Evet, herkese merhabalar, ben Mert. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Şu an elimde gördüğünüz ya, silah AWP silah, yani sniper diyelim. Ve bunu kullandığım karakter bildiğiniz gibi Hunter. Hemen şöyle gördüğünüz gibi Hunter. Peki ya ben niye bir tane duyuru videosu yapıyorum? Tamam. Öğrenmeye hazır mısınız? Aha da şu scope yüzünden. Benim biliyorsunuz ki scope'um farklıydı. Kendi scope'umu yapayım dedim. Ki de ben resimde çok kötüyüm. Evet işte. Bu yüzden scope yarışması düzenliyorum. Bir hafta bile sürmez belki. Pazar günü bitiririm belki. Scope'un yerine daha güzel bir tane scope çizene 50 kere ödül. Yarışma detayları için açıklamaya bakabilirsiniz. Evet, son güzel video oldu. Bu ne biçim scope bir de. Maçta bir de bunu deneyeceğim de. Her neyse. Tamam, hadi bay bay.